Kitabın adı Kraliçeyi Kurtarmak. Kitabın baş kahramanı Alex. Alex matematikte ne kadar uğraşırsa uğraşsın diğer dersler kadar başarılı olamıyor. Her hafta pazartesi günü matematik sınavları oluyor. Bir sınav sabahı durağın önünde gümüş renkli bir kalem buluyor. Sınava girmeden önce o kalem ona şans getirir diye kalemi kullanıyor. Kalemi problemlere değdirdiğinde kalemin kendi kendine problemleri çözdüğünü görüyor. Çözdüğünü görüyor. Bir gün eve gittiğinde kalemin dolabında olmadığını görüyor. Onun yerine Kraliçeyi Kurtarmak adında bir kitap olduğunu görüyor. Kitabı açtığında Zümrüt Recher adlı kötü bir kralın Zümrüt Kraliçeyi zindana attığını görüyor. Zümrüt Kraliçenin zindandan çıkması için 400 tane problem çözmesi gerekiyor. Zümrüt Kraliçe bu 400 problemi tek başına çözemeyeceği için Alex ve arkadaşları Zümrüt Kraliçe'ye yardımcı oluyor. Bakalım Zümrüt Kraliçe zindandan çıkabilecek mi? Kitabı çok beğendim. Çok akıcı ve çok sürükleyiciydi. Kitap fantastik bir kurguya sahipti. Her yaş için okunabilir bir kitaptı. Herkese tavsiye ederim.